Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. on dokuz Nisan günü La Liga otuz dördüncü hafta mücadelesinde Osasuna Valencia'yı ağırlayacak evinde. Ee, Osasuna on altıncı sırada düşme hattındaki Getafe'den üç puan yukarıda ve e, kalan beş hafta onlar için tehlike, yani en tehlikeli konumdaki takımlardan biri. Çünkü hani artık iki üç puan sonrasındaki takımlar için, yani beş altı puanlık farklar artık şu son dört beş haftada ki alt sıra takımlarının sürekli zaten çok kalabalık oldukları ve birbirleriyle oynadıkları düşünülürse e, çok kolay kapanacak farklar olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü alttakilerin de geçmesi gereken, altına alması gereken çok fazla takım var. E, o nedenle Osasuna için tehlike hala devam ediyor ve riskli bölgedeki nadir takımlardan biri olarak düşünüyorum artık. Yani çünkü Rayo'dan sonra bence takımların düşme şansı çok azaldı artık. Haftalar çok azaldı. Valencia cephesinde ise Avrupa yarışından iyice kopuldu. Yani sekiz puanlık farkın kapanacağını hiç zannetmiyorum Valencia için. Ee, geçen hafta galip geldiler Elche karşısında ama bu hafta deplasmanda Osasuna karşısında ne yapacaklar bilmiyorum. Yani puana çok daha aç olan, puanı çok daha isteyecek olan takım Osasuna. Bence galibiyeti sürpriz olmayacaktır ama ben yine de Valencia'nın gücüne, kadrosuna da biraz e, güvenerek ve en azından hani e, çok fazla maçı da bırakmayacaklarını düşünerek belki bir sıfır denenebilir ama dediğim gibi bence maç sonu bir de, yani Osasuna'nın galibiyeti de sürpriz olmayacaktır. Bence e, bu maçta sürpriz deneyip, daha doğrusu yüksek orana gidip bir ya da sıfırdan birini seçmek mantıklı gözüküyor. E, Valencia'nın kazanma ihtimali bence en düşük ihtimal bu maçta.